Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bunu açıyoruz. Bakar mısınız? Günlük aldım kendime. Babaanne konuşma, video çekiyorum. Şimdi açabilirsek çok, yani açamazsak çok kötü olacak. Evet, açıyorum şöyle. Bir dakika. Açılıyor arkadaşlar. Ay, babam izin vermemişti. Kaç gündür istiyoruz. Ama annem izin verdi bu sefer. Video çekiyorum babaanne. Sessiz ol. Pancığımı mı kapat? Ama arkadaşlar bir şekilde çıkaracağım ben bunu. Biliyor musunuz? Ay, 2 dakikalık beklediniz değil mi? Ay, bir dakika açıyorum hemen. Yani bir an olabilir böyle şeyler. Evet arkadaşlar, açtım. Bu arkası. Dur, şunlar ne? Bir dakika. Arkadaşlar mıknatıslı. Bakın ne diyor. Like atın diyor. Like, like. Like atmayı unutmayın. Like atmıyorsunuz. Siz sürekli abone oluyorsunuz. Biraz da like atın. Biz aboneyi çok istemiyoruz. Like çok istiyoruz. Biraz da like atın. Bakın like. Geçen şey bile bizim için like gibi yapmışlar. Tamam, o zaman devam ediyoruz. Açalım şunu. Arkadaşlar çıktı. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Arkadaşlar bunun takma yeri var. Tam istediğim, tam istediğim. Bu arada nasıl siliniyor falan demeyin. Nasıl silindiğini göstereceğim. Dedik de demeyin. <laughs> Şimdi bakın mesela buraya bir kart çizdim, tamam mı? Aa, bu silinmiyor. Ne yapacağım anne, yardım et falan demeyeceksiniz. Bakın. Arkasındaki uçla böyle silebiliyorsunuz. Ama bu yakında kayaracak belli ki, şu an kapkara zaten. Bir gün bu videoda işte bunu açıyorduk. Bu arada ben bunun ne olduğunu söyleyebilir miyim acaba? Resim tahtası, yazı tahtası falan demeyin sakın. Dedik de demeyin. <laughs> Yani ben bunu günlük bu sabahları veya aşkamları adımızı falan yazabiliyoruz da çöpler uçtu. Bir dakika arkadaşlar, ben bunları videodan sonra asacağım. Dur, nereye koyayım? Bir dakika. Heh, tamam. Ben şimdi size bir tane abone olmanız için sizin için abone şeyi çizeceğim işte.
Abone olma tuşu. Bakın herkes bizim like'la abonemizi istiyor olmamızı. O yüzden abone olup like atsın artık. Hiç like atmıyorsunuz. Bir sürü abone oluyorsunuz. Bu nasıl bir şey? Abi. Yani. Ay hiç olmadı. Neyse ben biraz... Bu arada kalemi öyle kötü boyuyor ki. Yani çok gereksiz bir şey, sakın almayın diyorum. Bir de çok pahalıya düştü. Gerçekten böyle bir şey olabilir mi? Kalemi bile boyamıyor. Arkadaşlar dolandırıldık. Dolandırıldık. Bakar mısınız, hiç kapkara olmadı. Çünkü hiç boyamıyor. Yazmıyor. Arkadaşlar abla videodan sonra getireceğim, bekle. Arkadaşlar bir de size Kuromi aksesuarlarım çok tatlı değil mi? Bu arada bir tane video çekmiştim ona. Kanalıma abone olanları çok seviyorum. Bu arada takipçim olmak isterseniz sadece abone olup like atmanız gerekiyor. Bu arada 2000 takipçi gelirse, ay 2000 like, ay 2000 abone gelirse şey videosu çekeceğim. İşte yüzümü göstereceğim. 2000 like, işte 2000 like gelirse yüzümü göstererek video çekeceğim arkadaşlar. Neyse. Zaten o zaman kadar büyüyorum. Ben şu an buralara böyle çizgi çizgi yapacağım. Buralara kalp yıldız. Buraya da adımı falan soyadımı falan yazayım herhalde. Hemen kapatalım şunu. Sessiz olur musunuz? Babaannemle dedem konuşuyor. Bunları silelim. Arkadaşlar buraya takılıyorsa çok mutlu olacağım. Buraya takılıyorsa çok mutlu. Ha, çok zorlanıyorum arkadaşlar. Ah, şu an benim koltuk altım çok acıyor biliyor musun? Tabii ne alakaysa. Of ya, takılmadı. Takılmadı. Niye takılmadı? Niye? Niye takılmadı abi? Bu arada size bir şey daha göstereceğim. Çok tatlı değil mi? Bugünkü videomuz bu kadar. Hepinizi öptüm. Bu arada nerede olduğunu sorarsanız Kırtasiyede bulduk. Abla, kırtasiyenin adı neydi? Adı neydi? Kırtasiyenin.
Ne? Tamam. Arkadaşlar, bunları Esken'den aldık. Siz de Esken'e gidip alabilirsiniz. Aa, arkadaşlar bu normalde mor ama ekranda pembe gözüküyor. Şaka mı? Neyse, abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Öptüm. Bye.